Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra, hakikaten iki buçuk üç yıldan sonra ilk defa video atıyorum. Biliyorsunuz hepimiz evlerimizdeyiz, mecbur evde kalıyoruz. Ve bu yüzden çok bunaldık, çok yorulduk. Artık ev basmaya başladı hepimizi. Ben de dedim ki şöyle eğlenceli, güzel bir tagle geleyim. İngilizceden elimden geldiğince çevirmeye çalıştım. Umarım yapabilmişimdir. on bir sorudan oluşan kısacık bir tag videosu hazırlayayım dedim size. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. <laughs> İlk sorumuz, en son hangi kitabı okudun? Ben en son Puşkin Tepelerini okudum. Kitap Puşkin hayatından esintilerle birlikte bizim ana karakterimizin hayatında yaşadıklarını, özel hayatında, günlük hayatında yaşadıklarını anlatıyor. Açıkçası e, kitapta çok bir olay olmuyor ama oldukça sürükleyici. Tavsiye ederim. Ben bir günde bitirdim ve çok uzun zamandır böyle harıl harıl kitap okuyamıyorum anlamsız bir şekilde. Reading slump desem değil. Bu kadar uzun sürmemesi gerekiyor bir reading slump'ın. Ama bu kitaba bakın. Hani hakikaten güzel ve hitap ediyor. Bence herkese hitap eden bir kitap. Kalemi güzel, sürüklüyor. Herhangi bir olay olmamasına rağmen kitabı okuyorsunuz. Yani öyle bir kitap diyeyim size. İkinci sorumuz, şu anda hangi kitabı okuyorsun? Benim için bu soru kitap değil, kitaplar olacak. Çünkü şu anda iki kitap birlikte okuyorum. Birincisi Koku, İkincisi ise Locke Lamora'nın Yalanları. Bu kitap hakkında çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü daha çok başlarındayım. ellinci sayfaya ancak gelebildim. Bir ara yorumunu girerim umarım. <laughs> Ama Koku hakkında birçok şey söyleyebilirim. Çünkü yarıyı geçtim ve bayağı da güzel bir kitap. Hani okuyamıyorsanız kitap şu anda Koku'yu tavsiye ederim. Başları her ne kadar birazcık yavaş gidiyor olsa da aslında olayın içinde başlıyorsunuz her şeye. Ee, ana karakterimiz, adını söyleyemediğim Grenouille mıdır nedir tam olarak adını zikredemediğim ana karakterimiz. Ee, çok iyi koku alıyor. Yani yeteneği var bu konuda. Bütün kokuları çok uzakta dahi olsa alabiliyor ve yeni kokular keşfetmeye çalışıyor sürekli. Hayat bizim ana karakterimize çok iyi davranmıyor doğduğu andan itibaren. Hatta spoiler vermeyeceğim. <laughs> O yüzden hatta demedim sayalım. Bu arada gözüm sürekli buraya kayıyor çünkü kendimi görüyorum. Eski kameramda ben kendimi hiç görmüyordum. O yüzden sürekli size bakıyordum. Ama şu an kendimi gördüğüm için sürekli kendime bakmak istiyorum ve kameraya bakmayı unutuyorum.
Neden? <laughs> Neyse, kitabımızı anlatmaya devam edelim. Ee, çok kötü zamanlardan ve çok kötü koşullardan geçiyor büyürken. Bir şekilde kendini parfümcünün yanına çırak olarak sokuyor. Ondan sonrasında kitap birazcık daha hareketlenmeye başlıyor aslında. Yani girdikten itibaren sonrasına kadar olan kısımda. Ben de oralara kadar geldim şu anda. Hmm. Üçüncü sorumuz, en son hangi kitabı okuyacaklarım listesine ekledin? Locke Lamora'nın Yalanların ikinci kitabı, yani Gentleman Peach serisinin ikinci kitabı olan Kızıl Gökler Altında Kızıl Denizler. Doğru söyledim. Zaten kitapta tam olarak şurada duruyor görebileceğiniz üzere. Ee, onu ekledim. Ama büyük ihtimalle Locke Lamora'nın Yalanları biter bitmez o kitaba başlamayacağım. Ben serileri arda arda okumayı çok sevmiyorum. Hani araya en azından bir kitap sıkıştırmak istiyorum seriden bağımsız. Öyle daha çok e, bana hitap ediyor kitap okumak, seri okumak. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz. Bir sonraki okuyacağın kitap hangisi? Bir sonraki okuyacağım kitabı daha bilmiyorum ve hepimizin kitaplığında çok fazla kitap var biliyorsunuz. Birçoğu atıl vaziyette kalıyor, okunmuyor, ilgimizi çekmiyor, bir şekilde kenarda duruyor öylesine. Mesela Locke Lamora'nın Yalanları az önce gösterdim. Benim yaklaşık üç yıldır elimde olan bir kitaptı ve hiçbir şekilde okumamıştım bu zamana kadar. Artık hani okuyayım, hani artık okumam gerekiyor diyerek okuduğum bir kitap Locke Lamora'nın Yalanları ve böyle olduğunu görünce ben de böyle küçük tatlış bir şey yaptım. Ee, kitaplığımdaki kitapların isimlerini küçük kağıtlara yazdım. Bunun içine attım. Hani atıyorum okuyacağım bir kitap yok. Hani kafamda bir liste belirlemedim. Hangi kitap okuyacağım bilmiyorum. Bunun içinden bir tane çekeceğim ve onu okuyacağım. Şu anda da çekelim. Tatlı Şeytan. Okunsun o zaman. Ee, Beşinci sorumuza gelecek olursak, Goodreads yıldız sistemini kullanıyor musun? Goodreads'in yıldız sistemini kullanıyorum çünkü genel anlamda zaten Goodreads'i ben puan vermek ve kitaplığımda okuduğum kitapları daha net görebilmek için kullanıyorum. Ve benim için yararlı bir şey oluyor. Mesela atıyorum bir kitabı yorumlayacağım zaman Instagram'da olsun, blogumda olsun ya da burada olsun. Hani orayı açıp bir şeye bakıyorum yani. Hani kaç yıldız verdiğime bakıyorum. Üstünden özellikle zaman geçmişse ben bu kitabı ne kadar beğenmiştim diye girip bakıyorum. Onun dışında mesela bir kitabı okumadan önce okuyacaklar listeme eklerken de hani girip oradaki insanların yorumlarına bakıyorum. Ne kadar yıldız almış, ortalama en çok aldığı kaç yıldız. Bunların hepsine bakarak aşağı yukarı bir fikir edindikten sonra okumayı da seviyorum açıkçası kitapları.
Altıncı sorumuz iki bin yirmi için bir reading challenge'ım var mı? Aslında var ama bu challenge'a tamamlayabileceğime inanmıyorum. Çünkü o kadar çok kitap okumuyorum bu ara ama umarım tamamlayabilirim. Çünkü geçen senekini de tamamlayamadım. Bu iki senenin bir e, mazereti vardı. Hani ders çalışıyordum, biri sınav senem, diğeri mezun senem. Bir şekilde işte sürekli ders çalışmam gerekiyordu ama bu yılın çok da bir vize final dışında mazereti olmamasına rağmen çok kitap okuyamıyorum. Sanırım alışkanlığımı kaybediyorum. Emin değilim. Birazcık da kanala dönüş sebeplerimden birisi bu. Hani eskisi gibi kitap okuyabilmek istiyorum. Çünkü eskiden deli dehşet kitap okuyordum. Böyle hani her boş kaldığımda kitap okuyordum. Şu an öyle bir şey yapmıyorum. Her boş kaldığımda boş beleş işlerle uğraşıyorum. Yedinci sorumuz istek listem var mı? İstek listem var. Hayli de kabarık bir istek listesi. Ve aklımda bir plan var. İstek listemdeki birçok kitabı hani bir anda alıp büyük bir alışveriş yapıp onu da burada videoya çekmek istiyorum. İzler misiniz? İzlerseniz aşağıya izleriz yazın ya da e, ne gibi videolar görmek istiyorsanız, video fikirleriniz varsa onları da aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Sekizinci sorumuz almayı planladığın ilk kitap hangisi? Aklımda almayı planladığım bir ilk kitap yok ama amacım genelde benim alışveriş yaparken online'dan alıyorum genel olarak kitaplarım birçoğumuz gibi. Ee, seri tamamlamak. Serileri tamamlamayı seviyorum çünkü tamamlanınca atıyorum seriye başladığım anda daha iyi hissediyorum. Hani bu serinin devam kitabı çıkacak mı? Ya da bu seriyi ben bitirdiğimde hemen diğer kitaba geçmek istersem eğer o kitap elimde mi? Şey yaşamayı sevmiyorum. Sorunsalı. O yüzden genelde seri tamamlamak üstüne gidiyor benim kitap alışverişlerim. Büyük ihtimalle yine bir serinin devam kitabını alırım diye tahmin ediyorum. Dokuzuncu sorumuz favori bir alıntım var mı? Favori bir alıntım var. Aslı Erdoğan'ın Kabuk Adam kitabından, benim en sevdiğim kitaptır bu arada. Bunu okuyacağım. Hayatın bizlere verip verebileceği tek ödül, tek armağan, sevgi dolu bir insandır ve biz böyle bir insanı ilk fırsatta katlederiz. Sonra da ömür boyu bu asla bağışlanmayan günahın lanetini sırtımızda taşırız. Bence baya baya iyi bir alıntı. Onuncu sorumuz en sevdiğin yazar kim? Benim en sevdiğim yazar olarak adlandırabileceğim iki kişi var. O yüzden aralarında bir seçim yapamıyorum. Birinciliği ikisi paylaşıyor bende. Birisi Ezgi Durmuş, diğeri Aslı Erdoğan. Aslı Erdoğan birazcık İşte Brezilya'da yaşaması olsun, kitapları olsun beni çok etkileyen bir insan. Kendi yaşam öyküsüyle de aynı şekilde. Ezgi Durmuş da kafa yapısı, işte fikirleri, kendini ifade edişi, kalemi beni çok etkileyen bir insan. O yüzden ikisi arasında bir seçim yapamıyorum. Aslı Erdoğan, Ezgi Durmuş. Ve son sorumuz on birinci soru. Herhangi bir gruba katıldın mı? Ben Goodreads'i dediğim gibi kitaplığımı daha iyi takip edebilmek ve okuduğum kitapların yorumlarını görebilmek için kullandığım için herhangi bir gruba da katılmadım. Katılmayı da düşünmüyorum açıkçası. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de bunu yapmak istiyorsanız, bu tag'i yapmak istiyorsanız bunu yapmanız beni çok mutlu eder <laughs> açıkçası. Ve Instagram'dan yaparsanız beni etiketlemeyi unutmayın. Eski kanalımın adıyla olan Instagram hesabında beni etiketleyebilirsiniz. Onun dışında isteyen herkes bu videoyu yapabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.